Öküzle Kurbağa. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli, biraz da komik bir hikaye paylaşacağız. Bazen başkalarına özenmek, kendimizden büyük görünmeye çalışmak ne gibi sonuçlar doğurur? İşte bunu kocaman bir öküz ve küçücük bir kurbağa ile göreceğiz. Hazırsanız masal diyarına doğru yelken açalım. Göl kenarında yemyeşil yaprakların arasında yaşayan küçük bir kurbağa vardı. Adı Fıstık'tı. Fıstık çok neşeli ve zıp zıp bir kurbağaydı ama küçük olmaktan pek memnun değildi. Bir gün kocaman ve güçlü bir öküz göle su içmeye geldi. Öküzün adı Pınar'dı. Pınar öyle uzun ve öyle genişti ki Fıstık hayatında bu kadar büyük bir şey görmemişti. Fıstık, "Aman tanrım, bu ne heybetli bir hayvan," diye düşündü. "Ben de onun kadar büyük olmalıyım. O zaman herkes bana saygı duyar." Pınar su içip yavaşça uzaklaşırken Fıstık hemen zıplayarak diğer kurbağaların yanına gitti. "Arkadaşlar, arkadaşlar, gördünüz mü o öküzü? Ben de onun kadar büyük olabilirim," diye övünerek bağırdı. Diğer kurbağalar şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. "Sen mi Fıstık? O koca öküz kadar mı? Yapma Fıstık, imkansız," dediler. Ama Fıstık onları dinlemedi. Derin bir nefes aldı ve kendini şişirmeye başladı. "Şimdi nasıl? Büyüdün mü?" "Biraz," dediler, "ama öküzün yarısı bile değilsin." Fıstık iyice hırslandı. Daha derin, daha büyük bir nefes aldı ve bütün gücüyle kendini şişirdi. Karnı balon gibi şişti, gözleri fırlayacak gibi oldu. "Şimdi nasıl, ona benziyor muyum?" diye sordu. Sesi artık kısık ve zorlukla çıkıyordu. Diğer kurbağalar endişeyle bağırdılar. "Dur artık Fıstık, kendine zarar vereceksin." Ama Fıstık durmadı. Öküz kadar büyük olmak istiyordu. Son bir nefes daha aldı ve püf! Fıstık balon gibi şişmiş vücudundan çıkan havayla eski minicik haline geri döndü. Biraz sersemlemişti ama sapasağlamdı. Diğer kurbağalar kahkahalarla güldüler. Fıstık onlara baktı, sonra küçücük el ve ayaklarına baktı. "Haklısınız," diye mırıldandı. "Ben zaten fıstığım, minicik ve neşeli. Ben öküz değilim ki." O günden sonra Fıstık kendini olduğu gibi sevmeyi öğrendi ve bir daha asla başkasına benzemeye çalışmadı. İşte bu kadar sevgili dostlar. Unutmayın, Fıstık gibi hepimiz özeliz. Kendi minicik ya da kocaman halinizi sevin. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.